Sokakta bir umut görüyor musun Umut?
Ya görüyorum, şöyle görüyorum. Artık seçim sistemiyle oynamalar. Şimdi ne diyorlar işte dar bölge mi yapalım, daraltılmış bölge mi yapalım, Türkiye'yi 600 seçim çevresine mi bölelim, 7 milletvekilli bölge mi yapalım? İstediğinizi yapın. Artık seçim sistemiyle oynamanızın size bir faydası yok. Birinci hileniz buydu. Basın, basın, basın. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunların televizyonlarını izleyen yok. Gazetelerini artık okuyan yok. Çünkü adamın cebiyle televizyonda bir takvim gazetesi vardı, hatırlıyor musun? 365 günün 362 günü aynı şeyleri atıyordu. 362 gün, 363. Yani bir emekliye zam, emekliye müjde, işte emekliye yeni müjde, işte emekliye yeni zam, işte dev zam, işte dumping zam.
Emekliye zam verir mutlaka.
Bunu, şimdi emekli aldığı zama <laughs> baktı, takvim gazetesine baktı, ya bunun alınacak yanı yok dedi. O da yok. Tamam mı? O da gitti. 3, yargı sopası. Artık insanlar diyor ki yeter kardeşim. Bu sopayla nereye kadar ya? Biz celep kaldırdığı zaman sopasını sinecek insanlar değiliz. Biz hakikaten Kuvayi Milliye ruhundan geliyoruz. Biz anti-emperyalistleriz. Senin yargı sopandan kimsenin korktuğu morktuğu yok, kusura bakma. Trenin içinden gidiyoruz. Biz demirden korkabilir miyiz? Onun için bu üç trikleri de tutmuyor. Sokakta umut var. Ha ya kardeşim, sen Cumhuriyet Halk Partilisin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclis üyesisin. Böyle konuşuyorsun. Denemesi bedava. Hem de Çankaya'ya, Yeni Mahalle'ye değil, Sincan'a, Pursaklar'a çağırıyorum. Bir AKP'li gelsin, bir ben geleyim. Bir bağımsız televizyon kanallarından sizlerden biri gelsin, bir de A Haber gelsin. İki kamera, iki kişi gidelim görelim.